Eski sevgilini gerçekten ikna etmenin bir yolu var. Ve bu yolu idrak edebilmek için sana bu videoyu şu anda çekiyorum. Çünkü eski sevgilisini geri kazanmak isteyen birçok danışanım bu yolu idrak edemiyorlar. Yani farkına varamıyorlar nasıl bir yol oldu. Bak şimdi şöyle olayı şöyle anlatayım sana. Burada bir şahıs var eski sevgilim. Burada da bir şahıs var sensin, tamam mı? İki şahıs var. Bunların arasında bir iletişim var. Yani ikisi konuşuyor, yazışıyor. Günlük hayat içinde bir takım şeyler birbirine alıp veriyorlar. Bir alışverişleri var. Dolayısıyla <clears throat> eğer iki şahıs arasındaki alış ve veriş, duygu alışverişi, her türlü alışveriş eğer sağlıklı bir boyuttaysa bu ilişki devam eder. Yani sağlıklıysa iki taraf da birbirini sever, sayar, mutlu olur. O ilişki içinde olmayı seçer daima. Sağlıklı bir ilişki içinde. Burada bir uyum gerekiyor tabii. Senin ilişkinde demek ki bu iki şahıs, sen ve o, bunlara biraz daha böyle tarafsız bakabilmelisin. Böyle bir kuş perspektifinden bakabilir misin? Sağlıklı bir iletişim kuramıyordu. Yani senin söylediğin şeyler onun içinde bir iticilik hissi uyandırıyordu. Senden uzaklaşma hissi uyandırıyordu. Yaptığın şeyler, tavırlar, düşündüğün şeyler, vücut dilin neyse artık karşıdaki insanı senden daha da uzaklaştırıyordu. Ama bu her zaman böyle değildi. Sonuçta o seninle beraber olmak da istedi. Başta seninle çok iyiydi. Seni seviyordu, aşıktı ve çok mutluydu. O ona öyle tavırlar sergiliyordun ki başlangıçta, öyle şeyler söylüyordun ki karşıdaki insan seninle beraber olmayı seçmişti. Ama sonradan ne olduysa senin tavırların karşı tarafa itici gelmeye, onun senden uzaklaştırmaya başladı. Hatalar yapmış olabilirsin. Ama sonuç itibariyle şunu anlatmaya çalışıyorum. İki şahıs arasındaki bu iletişim tekrar eski noktaya gelirse, hatta eski noktadan da daha iyi bir noktaya gelirse, yani tekrar sen çekiciliğini geri kazanırsan, eski sevgilinle yeni bir iletişim kurmayı becerebilirsen onu geri kazanabilirsin. Mevzu bu. Benim bütün programım, 4 haftalık programım tamamen bu iki şahıs arasındaki iletişimi düzeltmekle ilgili. Peki bu iki şahıs arasındaki iletişim derken burada kastettiğim sen ve onun arasındaki iletişim, evet, ama bir de sen ve seninle olan iletişim de var. Sen kendi içinde, kendinle nasıl bir iletişim içindesin? Kendini yadırgıyor musun? Kendini aşağılıyor musun? Kendine nasıl bakıyorsun? Kendi davranışlarını gözlemleyebiliyor musun? Bu da çok önemli. Kendine bakabiliyor musun? Ne yaptığını, ne hissettiğini biliyor musun?
Yani veya şöyle diyebiliriz. Sen o şahıs üzerindeki gerçek anlamda etkini neden kaybettiğinin farkına varabiliyor musun? Kendini ve davranışlarını takip ederek. Muhtemelen bunu yapamıyorsun. İşte benim çalışmam senin bu davranışlarını optimize etmek üzerine. Yani senin nasıl davrandığını görüp bundan sonra o davranışlardan vazgeçip seni kazandıran davranışlara doğru itici bir çalışma tarzım var. Benim 4 haftalık programım böyle bir program. Dolayısıyla bu işin en mantıklı yapılabileceği, yani şu şahsın senin eğer davranışları optimize edilirse, yani en mükemmel davranışları, en iyi düşünceleri, en iyi inançları kendi içine adapte edebilirsen bu konuyla ilgili, vücut dilin, ses tonun, her şeyin ona karşı değişeceği gibi senin de belli bir özgüvenin oluşacak içinde ve bununla beraber eski sevgiline en önemli, en çekici davranışları onun karşısında sergileyebileceksin. Ben bunu yapmak istiyorum diyorsan bir takım ayak oyunları, taktik bunlar bana göre değil. Ben gerçek anlamda ciddi bir ikili ilişki kurmak istiyorum ve bu ilişkide söz sahibi olmak istiyorum ve bu ilişkide benim de onun kadar bir değeri olsun istiyorum. Sadece edilgen değil, etkili de olmak istiyorum diyorsan şimdi bu videonun altındaki linke tıkla. Eski sevgilini geri kazanmanın en garantili, en basit, en hızlı yolunu öğrenmek için 4 haftalık programa ücretsiz bir 15 dakikalık görüşmeyle başla. Ücretsiz görüşmede sana bu 4 tane soru soracağım ve 4 haftalık programdan bahsedeceğim. Evet, şimdi ücretsiz görüşme için bu videonun linkine tıkla dedikten sonra harika bir gün diliyorum. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.